Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Diyeyim. Yeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşın Turan'dan ve başarılı ve karizmatik oyuncu Adnavruzdan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi hiç benden bu kadar olsun. Sizləri video ilə baş başa buraxıram. Hoşça kalın. Kanalımı izləmədə qalın. Mutlu qalın.